Yılmaz Özdil, Halife. Fransızca, Almanca, İngilizce, Farsça, Arapça 5 lisan bilirdi. Illustration, Le Temps gibi gazetelerin abonesiydi. Ressamdı. Türk resim sanatının öncüleri arasında yer aldı. Osman Hamdi Bey'in öğrencisiydi. Zonaro'yla arkadaştı. Bu topraklarda kurulan ilk Ressamlar Cemiyeti'nin başkanıydı. Paris'te sergi açtı. Haremde Beethoven, Haremde Goethe gibi tabloları Viyana'da sergilendi. Bu tabloları şu anda Ankara Devlet Resim Heykel Müzesi ile İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde bulunuyor. Çıplak model kullandı. Taassup göstermedi. Nü resimler yaptı. Hatta haremdeki kadınları bile havuz başında çıplak olarak resmetti. Avluda Kadınlar isimli tablosu mesela. 2013'te açık artırmayla 1.600.000 liraya satıldı. İstanbul'da resim atölyeleri açtırdı. Kabiliyetli gençlerin Avrupa'da sanat eğitimi alması için burs verdi. Entelektüeldi. Dönemin aydınlarıyla dostluk kurardı. Abdülhak Hamit Tarhan'ın, Recaizade Mahmut Ekrem'in, Tevfik Fikret'in, Pierre Loti'nin portrelerini yaptı. Tiyatro kaçırmazdı. Bir akşam Baykuş isimli oyuna gitti. Başroldeki sanatçıya hayran kaldı. İhtiyar birini canlandırıyordu. Gerçekten ihtiyar gibiydi. Aslında 24 yaşındaydı. O genç sanatçıyı konağına davet etti. Tiyatrodaki gibi ihtiyar makyajını yaptırdı, yağlı boya portresini yaptı. Henüz şöhret olmadan önce keşfettiği o delikanlı Muhsin Ertuğrul'du. Resim gibi müziğe de büyük ilgi duyardı. Franz Liszt'in öğrencisi Macar piyanist Hege ile keman virtüözü Karl Berger'le çalıştı. Piyano, keman, violonsel ve klavsen çalardı. Konçertolar, prelütler besteledi. Eski Türkçe harflerle isminin yazılı olduğu 1911 yapımı Steinway piyanosu ve Lucas marka violonseli Dolmabahçe Sarayı'nda korunuyor. Müzik kütüphanesi vardı. Beethoven, Mozart, Haydn, Schumann başta olmak üzere klasik müziğin en önemli bestecilerinin arşivini tutardı. Avrupa'dan notalarını getirtirdi. O dönemin İstanbul'unda en ünlü müzik mağazasının sahibi olan Ernst Komendinger'in bir numaralı müşterisiydi.
10.867 kitaptan oluşan muhteşem kütüphanesi vardı. Bu kitapların 6454'ü Fransızca ve Almancaydı. Victor Hugo, Emile Zola, Voltaire, Goethe, Schiller okurdu. Fransız ve Alman edebiyatına ait eserleri sadece biriktirmediğini, bizzat okuduğunu biliyoruz. Çünkü cümlelerin altını çizmiş, sayfa kenarlarına notlar düşmüştü. Librairie West, Gerard Freres gibi yabancı yayın evlerinden alışveriş yapardı. Usulül Hikem fi Nizamül Ümem, yani Milletlerin Düzeni Hakkındaki Bilgelik Kaideleri isimli kitabı İbrahim Müteferrika tarafından yazılmış, ilk Türk matbaası İbrahim Müteferrika matbaasında basılmıştı. Deri, atlas, kadife, ahşap hatta mermerle yapılmış cilt sanatının nadir örneklerini toplardı. Kitapların yanı sıra ciltli halde 3829 dergisi vardı. Sporcuydu. At biner, eskrim yapardı. Yüzmeyi çok severdi. Ailesiyle birlikte plaja gider, tentelerin arkasına saklanmazdı. Bildiğin mayo giyerdi, denize girerken fotoğrafının çekilmesinde sakınca görmezdi. Futbola meraklıydı. Oğlu Fenerbahçe başkanlığı yaptı. Batılı giyinirdi, daima çok şıktı. Kravatsız fotoğrafını bulamazsınız. Ayakkabılarını Paris'te yaptırırdı. Kolonyalarını Almanya'dan getirtirdi. Kızı ve gelini dahil ailesinde tesettür yoktu. Hepsinin başı açıktı. Eşinin ve kızının saçları açık halde tablolarını yaptı. Kızını dizlerinin üzerinde etekle resmetti. T 1919 senesinde Kadın Dergisi İnci'ye röportaj verdi. Kadının toplumdaki yerinin artması gerektiğini, kadınların da erkekler gibi eğitim alması gerektiğini, kadınların meslek sahibi olmaları gerektiğini, kadınların sanat alanındaki çabalarının desteklenmesi gerektiğini anlattı. Son halifeydi. Topkapı Sarayı'nın Kutsal Emanetler Dairesi'nde halifeliği devralırken tarihte ilk kez Arapça yerine Türkçe dua edildi. Halife olarak ilk cuma namazına Fatih Camisi'ne gitti. Tarihte ilk kez Türkçe hutbe okundu. O hutbede İslam aleminin artık cehaletle savaşması gerektiği anlatıldı. Ve şimdi öğreniyoruz ki bizim yalaka bademlere göre asrın liderimiz yeni anayasa ile birlikte hem başkan hem de halife olacakmış filan. Başkan olmasına başkan olur ama yukarıdaki halifeyle kıyaslayınca yeni anayasayı komple Arapça bile yazsan imkansızdır. Yılmaz Özdil.